Rifat Serdaroğlu, Aşı Rezaleti. Gerçekleri konuşalım mı? Günal Ölçer ülkemizin önemli veri mühendislerinden ve rafine beyinlerindendir. Polimetre şirketinin sahibidir. Son araştırmasından bazı bilgileri paylaşalım. otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla elli sekiz ülkede aşı uygulaması yapılıyor. Fakat yüz elli sekiz ülkede aşı uygulaması henüz yok. Başlanmadı bile. Zengin ve gelişmiş devletlerin anlamadıkları gerçek şudur. Salgın her yerde bitmeden hiçbir yer ve kişi güvende değildir. Türkiye'de son bir aydaki birinci doz aşılanan kişi sayısı üç milyon yüz on üç bin dört yüz doksan beş kişi. Sağlık Bakanlığı verileri bugün öğle saatiyle. Birinci doz aşılama bu hızla giderse ve yeterli miktarda aşı bulunursa birinci tur aşılama ancak yirmi yirmi bir ayda tamamlanabilecek. Bu gerçek Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ve A K P önderliğinin beceriksizlik ve ihanet belgesidir. Bir iktidar vatandaşlarının sağlığı gibi en önemli konuda ağır ihmallerde bulunuyor, alması gereken tedbirleri almıyor, bunun için kaynak ayırmıyor, üstelik Türk vatandaşlarının kaynaklarını Suriyelilere ve radikal dinci terör örgütlerine utanmadan veriyorsa bunun tek adı vardır, ihanet. A K P şunu diyor, sizlerin ölmeniz umurumuzda bile değil. Bizim için Suriyeliler her zaman önceliklidir. Turizm sezonu yaklaşmış, bu sektörde çalışanlar aşılanmamış, öğretmenler aşılanmamış, bize ne? Ne haliniz varsa görün. Sağlık Bakanlığı'nda mesai arkadaşım olan bir profesör doktordan gelen mesaj şöyle. Bunlar maske dağıtmasını beceremediler. Hala paramızla maske satın alıyoruz. Maske işini dağıtamayanların en az altmış milyon insanımızı zamanında ikişer defa aşılatabilmeleri mümkün değildir. Hiçbir maliyet insanın yaşamasından daha pahalı değildir. Yetişmiş insanlarımız, özellikle tıp doktorları ve sağlık çalışanları patır patır ölüp gidiyor. Hiç olmazsa maske gibi aşı işini de özel sektöre verin. Maddi durumu iyi olanlar alıp kullansınlar. Askıda aşı kampanyası gibi sosyal etkinliklerde de toplumun her kesimi aşılansın. Yeter artık, boşu boşuna insanlar ölmesin. Değerli ilim insanının talebi böyle. Doğal olarak bu talebin eleştirilecek, tartışılacak çok yönü var. Küresel aşı şirketleri Türk özel sektörüne aşı verir mi? Özel sektör aşılanmada farklılık, ayrımcılık yapar mı? Aşı alacak parası olmayanların sorunu nasıl çözülecek? Değerli okurlar, bu problemlerin her biri için bilim, dürüstlük ve şeffaflık ışığında çözüm bulunabilir. Peki A K P bu işi yapar mı? Yapmaz. Yaparsa bizim aldığımız Çin aşısının gerçek maliyeti ortaya çıkar. Malum yol meselesi. Rifat Serdaroğlu.